Malatya'da polis otobanda hız denetimi yapıyordu. Tam o an radar kamerasına minicik bir çocuk takıldı. Yola atlayan çocuğu hızla ilerleyen araçların altında kalmaktan radar kamerasını izleyen
Karım burada kendi haber olmuş, sen haber mi dinliyorsun Veli?
Of tamam tamam.
polisler
O Nefise cadısı beni çiğ çiğ yedi, hazmetti, yüzüme yüzüme genirdi bıraktı. Öz be öz kuzenim Meral de ağzını açıp tek bir laf edemedi.
Yahu yaşlı kadın tansiyonu çıkmıştır, şekeri yükselmiştir, ne dediğini bilememiştir.
Bilememiştir. Tane tane inci inci kustu üstüme bütün lafları.
Hala teyzemin arkanda durmasını bekliyorsun ya anne. Saf mısın sen? Yanlış mıyım? Ya Nefise bizi kesse teyzem yoruldunuz mu anneciğim diye atlar.
Sen hele hiç konuşma. Bugün bir darbede sen vurdun bana. Taksici misin kızım sen? Abiye mankeni elinde çayla dolanır mı? Adam haklı. Ben olsam ben de kovarım seni.
Boş ver kızım, boş ver. Başka iş bulursun.
O Begüm'ü de ilk iş görüşmesinde gördüydüm. İyi bir kıza benziyor dedim.
Begüm kim?
Anneni Nefise'ye ispikleyen yılan. Acıdım da ben aldırdım onu işe. Ne geliyorsa iyiliğimden geliyor başıma.
Ya Berrin, Allah aşkına sen kızı niye kovdurmaya kalktın? Belki ihtiyacı var, hastası var.
Ay Veli. Ama dur. Bir punduna getireceğim, kovduracağım ben onu.
E hadi hadi, acıktım ben. Kızım çağır Aysel'i de.
Aysel gelemez. Aleyna onu yemeğe çağırmış.
Yo yo gitmesin. Sabah annenle takışmışlar, uygun düşmez.
Niyeymiş? Nefise'nin evi mi orası? Teyzesinin evi. Onlardan başka ele gelir akrabamız mı var Veli? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı.
Nasıl biliyorsanız öyle yapın. Ellerimi yıkamaya gidiyorum ben.
Tamam baba.
O avukat da gelecekmiş yemeğe değil mi?
Hı.
Aysel işçiyle memurla evlenir de sen de avukat C E O koca bulursun diyordum ama tırt çıktın.
Belki daha iyisini bulacağım. Hı? Ne oldu, teyzem bizden daha fakirmiş, gitmiş Aziz Erdemli ile evlenmiş.
Ha, bulursun enişten gibi safını.
Bulacağım. Aleyna beni niye yemeğe çağırmıyor?
Aman abla ya ben bile gitmek istemiyorum. Yani Nefise'nin suratını çek. Teyzemin o mıymıntılığını çek. Eniştemin o hat tut hallerini çek. Bir de sabah annemin meselesi. Üf.
Annemi niye takıyorsun kız? O kalkar yarın kendi gider, hiç utanmaz.
Bizim annemiz niye böyle ya?
Yani köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyor kadın, ne yapsın?
Ya abla ben gerçekten gitmek istemiyorum.
Hmm. Emir'in hatırına gidiyorum diyorsun.
Ben o adamdan hoşlanmıyorum.
Nasıl ya?
Yani Aleyna öyle senden hoşlanıyor falan deyince bir gaza geldim ben. Tamam kariyerli, zengin, yakışıklı falan da böyle bir... Hiç benlik değil, gitmeyeceğim.
Sen gel bakayım öyle.
Bu adam şimdi sana bugün çıkma teklif etmeyecek mi?
Yani tam olarak öyle demedi tabii de. İleride her gün görüşmek istiyorum. Yalnız kaldığımızda konuşacaklarım var falan dedi.
E daha ne desin? Edecek işte yüzde yüz.
Yok ya, istemiyorum. Annem duyunca delirecek ama ne yapayım?
İstemiyorum'a git adamın suratına söyle. Bak vallahi kız. Bak biz fakiriz diye bunlar bizi elde var bir görüyorlar. Sen git söyle. Haddini bildir adama ya. Emir senin evet diyeceğinden emin. Git haddini bildir vallahi. Şş. İstemiyorum de.